Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni.
Yokluğun bir zehir gibi dolaşıyor kanımda. Yok, bir daha evlenmeyeceğim.
Bu bir fikir.
Beraber bütün yollarda yürürüz biz.
Ölüyü diriltiyor çünkü. İnanır mısınız? 40 küsür yıl her sahne.
Ve ses böyle öter işte. Ne oluyor oğlum? Da bu kadar emeğe boşanmayalım.
Dersen şahidin olurum senin.
Yok, bir daha evlenmeyeceğim.
<laughs>
Evet.
Ümit abim merhaba.
Merhaba.
Çok güzel bir giriş oldu.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Çok güzel bir sahne öncesi birlikteyiz yine. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Biz <clears throat> evet.
Allah'ın izniyle.
Biz 1980'lerden beri başladığımız bugüne kadar canım abimle abi kardeşliği hep muhafaza ettik. Kalbimizi, sevgimizi, birbirimize karşı olan saygımızı muhafaza ettik. O günden bugüne kadar böyle ara ara da olsa aşka dair şarkılarla bu güzel organizasyonlarda birlikte oluyoruz biz. Biz mutlu oluyoruz, izleyiciler de mutlu oluyor.
Bizim şarkılarımızla gönül köprüsü oluşturmuş bütün sevenlere buradan selam olsun.
Evet.
Sahnelerde sizlere beraber görüyoruz ama birlikte bir proje düşüncesi olur mu?
Olabilir tabii, bu bir fikir.
Beraber bütün yollarda yürürüz biz.
Beraber yürürüz değil mi Ümit abi?
<laughs>
Yürürüz. Yani tabii birlikte bir müzikal bir proje olabilir muhakkak ama o sevgili Polat'ın araştırmasıyla, bilgi birikimiyle olabilir bu. O biliyorsun ölüyü diriltiyor çünkü. <laughs>
Bugün de full diyebiliriz yine. Hatta full bütün İstanbullular gelmiş diyebiliriz son kalanlar.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Bunu neye bağlıyorsun?
Teşekkür ederim.
79'dan itibaren, 78'den itibaren zaten Tarabya var.
74. Tabii.
Her akşam sahnemiz vardı bizim. Ondan sonra da işte o kadar plak kaset yaptık.
Yani tabii çok teşekkür ediyoruz.
Cengiz.
Bu kalbi bütünlük, <clears throat> sevgi, saygı. Bizler de çok mutluluk duyuyoruz tabii. Gönül dostlarımızın, sevdiklerimizin karşımızda olmasından dolayı, bize bu ilgiyi gösterdiklerinden dolayı çok mutluluk duyuyoruz.
Aslında hani 7'den 77 herkes burada. Z kuşağı diye tabir edilen kuşak bile hala sizleri sevip dinliyor. Hani bunu neye bağlıyorsunuz zaten?
Bizim başlangıcımız geldikleri zaman önce resim çektirmeye çalışıyorlar. Dedem ve babaannem, anneannem seni çok severdi. <laughs> Toplum içindeki yaşam tarzımız da bununla çok alakalı tabii. Aile birlikteliğimizin sunumu da çok önemli bizim. Birlik ve beraberlik anlamında. Onun için demek ki iyi örnekler verdik ki bu yaşımıza kadar da bizim elimizden, yüreğimizden kopmadılar.
Ailede demek ki hepimizin bir yeri var, bir kaseti var.
Ümit abicim, benim araname başladı sahne.
Her ailede bir yerimiz var. Ha, gidiyor musun?
Evet,
Peki.
İyi sahneler
O zaman
evet. <laughs> Çok teşekkürler.
diyelim size de.
kaçıyoruz. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkürler, sevgiler, başarılar.
Ben Cengiz'i bir götüreyim şöyle.
Sağ olun. <laughs> Gel, gel, gel.
Ben sana.
Soruyorum seni ben bütün kuşlara, belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni ben bütün kuşlara, belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. İnanır mısınız? 40 küsür yıl, her sahne ayrı bir heyecan. Nasıl duracaksın? Acaba düğmen koptu mu? Alın terini nasıl sileceksin? Nasıl biraz daha böyle değil de böyle duracaksın? Canım, canım bir tanem. Bizleri de yalnız bırakmadığınız için çok değerli mühendislerle birlikte hepinize en derin saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz.
Kim geri getirecek kaybolan yılları? Söyle, söyle baba.
Ne varsa kalbinde yak gitsin anılar. Bir değil bin kere geçtin o yollar. Kim geri getirecek
Kaybolan yılları? Söyle.
Söyle.
Madem ki bu gece ayrılacağız, istemem bir daha güneş doğmasın. Madem ki son defa sarılacağız, gizle gözyaşını gören olmasın. Nasıl unuturum sevgilim seni, ölüme götürür hasretin beni. Islak mendilini. Bitti, 50 senedir sahnedeyiz, eyvallah. Hala sen 82 yılında Banu Alkan'la beraber nikah masasındasın yahu. Ben zeytin ağacı mıyım abicim ya? Bak bir tane daha kardeşim işte benle birlikte aynı yollarda yürüyen Cengiz Kurtoğlu, biliyorsunuz hepinizin çok sevdiği, şu anda beraber birlikte sizlere böyle gönül birliği yapıp program yapmaya çalıştığımız, sizleri mutlu etmeye çalıştığımız benim değerli kardeşim. Şimdi burada beraberiz ve sizlere bir düet yapacağız. Nikahına beni
Çağır sevgilim, istersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran
Eski bir tanıdık
Söylersin
sevgilim.
Nikahına beni çağır sevgilim, İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
tanıdık
Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterdim beyazlar içinde seni öylece.
Hayaller kurardık biz yıllar önce, saçlarında sırma telin, neden sustu tatlı dilin? Saçlarında sırma telin, neden sustu tatlı dilin?
Dün benimdin bugün elin, ağlamamak elde değil.